Evet, gece videosu. Sabahı bekleyemedim açıkçası. Şöyle bir durum çünkü içim içimi yiyor. Son duyduğum bir hikaye, bir argüman. Dincilerin, dindarların, inançlıların Sümerliler savunması. Arkadaşlar harekete geçtiler. Bilginiz olsun. Dananan. Evet, harekete geçtiler. Argüman üretiyorlar. Lan bir dakika, şimdi bu Sümerliler 7000 yıl önce o civarlarda Mezopotamya'ya gelmiş. Tamam, adamlar taşlara kayalara kazımışlar. Onu da kitap haline getirmişler. Adamlar diyor ki kardeşim sizin dinlerde anlattığınız her şey Sümerlilerin kayalara kazıdığı, sonra da kitap haline getiren şeylerden ibaret. Oradan almışlar. Oğlum adamlar mantıklı bir şey söylüyor. Bir şey üretmemiz lazım bizim dinciler olarak ya. Yani bunu absorbe etmemiz lazım bizim diye düşündüler dinciler ve muhteşem bir şey buldular. Tam kendi akıllarınca. Hani onlar çok zeki ya, geri kalanlar geri zekalı. Ha, biz geri zekalıyız. Mesela bak şimdi ben bunu anlatıyorum. Tam bir geri zekalıyım değil mi ben? Yani sen sevgili mal kardeşim beni geri zekalı olarak görüyorsun. Niye beni geri zekalı olarak gördüğünü söyleyeyim mi? Çünkü sen geri zekalısın. Seninkinde su katılmamış. Saf böyle. Bir geri zekalılıkta %100'lük oranı neyse sen olsun. Tam olarak senin tanımlaman bu. Dolayısıyla senin karşındaki insanı zeki zannetmen öyle bir şey olamaz. Ya bu zeki ulan, bu bunu öyle olmadığını anlar. Senin o derdinde olamaz ya. Senin öyle bir sorunun yok. Çünkü safsın sen. Saf abicim. Antifriz gibisin sen. Alkol oranları vardır bilirsin. Yani hani %20-30 alkol olur falan filan. Sen %100'sün. Dolayısıyla karşı tarafı kendin gibi zannediyorsun. Yani saf geri zekalı olduğun için herkesi geri zekalı zannediyorsun ve ona göre argüman üretiyorsun. Evet, buradan ürettikleri argümana geliyoruz. Sümerliler için. Artık yayıldı herkes, çoluk çocuk herkes bunu söylüyor kardeşim. Bunları Sümerliler yazmış zaten. Yani Tevrat'a geçen her şey hemen hemen Sümerliler de yazmış. Nasıl oluyor? Sümerlilerde peygamber yok. Olsaydı taşlara kazırlardı falan. Ha.
İki önceki video olması lazım sanırım. Dedim ya bir misafirim geldi anlattım komplo teorilerinde. O başlıklı videoda. Aynı kişi anlatıyor bunu bana. Bunu ek olarak yapıyorum bu videoyu. Çünkü onu ekleyemedim. Çok uzun olurdu. Sen dedi Sümerliler dedi mesela. Biliyor musun dedi Sümerlileri. Dedim biraz bilirim. Ha dedi. Sen dedi onları insan zannediyorsun değil mi? Dedim öyle gözüküyor. Yazıyı bulmuşlar, bir takım geometrik şekiller. Hatta Sümerlilerin buldukları zaman dilimini kullanıyoruz hala dedim. Falan. He he dedi. Sen dedi onları insan zannet. Onlar dedi cin. Ya. Şimdi ben orada tabii göt oldum. Muhtemelen dinlerken siz de buna benzer bir şey oldunuz. Çünkü zeki insan böyle bakar yani. Boş bakar. Boş bakar yani. Ben de ona boş baktım. Dedim onlar cin miymiş? Evet dedi. Onların tamamı cindi. Onlar dedi uygarlık falan değildi. He. Onlar cindi. Peki bu da Kur'an'da yazıyor mu dedim. Ya dedi, dedim yazmıyor, ben biliyorum. Yazmadığını biliyorum yani. Dedim peki onlar cindi de Kur'an niye bunu yazmadı bize? Ya dedi şimdi de her şeyi de dedi onu dedi yani şimdi falan filan, orada bir laf kalabalığı tabii. Yani neymiş arkadaşlar? Hemen absorbe ettiler. Neymiş? Cinler yaşamış 7000 yıl önce. Sümerliler cinlilermiş. Cinmiş yani. Hepsi cinmiş. Cinler de bizim gibi fiziki olarak şey kullanmaya başlamışlar. Değil mi? Taşlara böyle kazımışlar falan. Öyle bir şey gereği duymuşlar. Lan sen cinsin. Ya başka bir yöntem bulabilirsin pekala. Ama yok. İnsan gibi taşlara kazımışlar. Bir takım şeyler yazmışlar oraya. Evet, nasıl? Güzel değil mi? Bakın nasıl? Hani pırıl pırıl beyin diyorsunuz ya, sıfır, hiç kullanılmamış. Bakın bu kullanılmamış dediğiniz beyin ne üretti bize? Dedi ki hemen o Sümerleri örtbas edebilmek için, çünkü din elden gidecek. Din olmadığı ortaya çıkacak. Hepsinin safsata olduğu ortaya çıkacak. Ne yapacaklar? Onlar cindi kardeşim. Bitti, tamam. Konuyu kapatın, hadi evlere gidiyoruz. Hemen olayı çözdüler işte bak. Sen bir de bilim yapıyorsun ya. Ya bir de araştırıyorsunuz ya. Bak sinirleniyorum size ha. Zeki insan topluluğu. Araştırıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, yazıları çözüyorsunuz falan filan. Ya niye uğraşıyorsunuz abi? Adamlar hemen çözdü işte, cinmiş.
Hadi abi dağılın, evlere gidiyoruz. Konuyu kapatın.